Hani karşı takımın Amerika'ya benzetilmesi ve içimizden bir mihrakın ayrı bir cumhuriyet ilan ederek 3T Muz Cumhuriyeti diyorum ona. 3T Muz Cumhuriyeti. Ben sizden değilim, sizinle olamam, karşı ekibi destekliyorum demesi sonucunda ben tetiklendim. İçimdeki hayvan çıktı ortaya. Özür dilerim ama öyle. Ben de dedim artık savaşıyorum. Bunlar için, takımım için savaştım. Keyif için savaştım. Savaşmadım, mücadele verdim. Bizim Kurtuluş Savaşımız. Kurtuluş Savaşı'nda da içerideki mihraklar ya temizlenir ya tecrit edilir.
Bu saatten sonra yani hiçbir şey umurumda değil. Ya giderim ya gitmem. Artık o bu akşam belli olacak zaten. Benim tek diyeceğim bir şey var. Bir ipte iki cambaz oynamaz. Bunu söylemek istiyorum. Eğer ben bu akşam elenmezsem, şayet diyorum bu akşam elenmezsem, elenirsem ayrı bir mesele. Büyük konuşmuyorum ama elenmezsem eğer bu akşam ben bir ricada bulunacağım. Eğer normal oyunda ödül oyununu bayağı bir asılacağım ama dokunulmazlık oyununa pek umursamayacağım. Tam tersi karşı taraf kazanırsa daha çok sevineceğim o dokunulmazlık oyununu. Çünkü tekrardan haftaya beni yazmalarını isteyeceğim ünlülerden, rica edeceğim. Ya beni yazsınlar ya da Tefik'i yazmalarını istiyorum. Eğer Tefik'i yazarlarsa zaten bizim takım beni yazacak ve SMS'e Tefik'le tek başa baş girmek istiyorum. Tek amacım bu şu anda. Yani dediğim gibi bir ipte iki cambaz oynamaz.